Sana çok güzel haberlerim var. Ahu gözlü dilberim.
Hmm, <laughs> neymiş Beyzadem?
Beyzade mi? <laughs> Babanla aramızdaki buzları eriteceğim.
Hı. Çağatay vallahi çok iyi olur. Yani buraya böyle kaçak kaçak gelmek istemiyorum artık.
Hiç merak etme, konuyla acayip güzel planım var.
Hı. Nasıl olacak o iş?
Babanla ortak olacağım.
İyi ama Çağatay benim babam P V C doğrama işi yapıyor.
<laughs> Biliyorum, biliyorum.
Usta şey e, Fatuhan'a nasıl oldu ya? İyi mi ya? Nasıl durumu?
Yok be evladım, hala aynı.
Yapma ya.
Ya acık bir tanesi, acık bir tanesi. O kadar iyi olacak ama yok.
Hadi ya.
Ev soğuk. Ya soba yanarken güzel. Ama soba sönünce hemencik ev buz.
Hadi ya. Of.
Se seyret şimdi. <clears throat> Sami abi.
Ona.
Hayır.
Heh. Ee, aslında hani e, cam çerçeve balkon P V C olsa ev e, ısınır. Hatta hamam gibi olur.
P V C mi?
Evet.
Aa, o şey. Plastik veya cam.
Evet, evet. E, plastik ve e, cam. Efendim dışarıdan asla soğuk havayı geçirmez. İçerideki sıcak havayı da dışarı bırakmaz. Macun ve sünger işine son. P V C. P V C yaparsak ev e, hamam gibi olur. Hani Fatuhan'a terler. İstersen hatta senin balkonu da salona katalım P V C ile.
Balkonu mu?
Ha.
Olmaz. Balkonsuz ev mi olur?
U- Usta bence yaptır ya yaptır çünkü Fatu Ana'nın evet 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 Fatu Ana'nın odası gece soğuk oluyor ya. P V C yaptırırsan sıcacık olur ya. Doğru söylüyor Çağatay.
Ya o balkonsuz ev olur mu?
Ya.
Gün gelecek.
He.
İstanbul'daki bütün apartmanlarda balkonları kapatacaklar. Hatta yeni apartmanları balkonsuz yapacaklar.
Ha.
Ah işte bak gördün mü? P V C.
Bir daha yap bakayım.
P V C.
Aa, ama güzel. Evet. Tamam yaptırıyorlar. Onu kim yapacak?
Ee, biz ve e, bizim bir iş ortağımız.
Tamam, o zaman hemen çık ölçü alsınlar.
Tamam.
O zaman ben yine mutfağa gidiyorum. Fırına gidiyorum. Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Tamam. İşte gördün mü bak, e, yarım saatte iki kişiyi buldum bile.
Evet.
Şimdi hemen gideceğim bunu e, ustama söyleyeceğim. Nasıl?
Çağatay sen benim babamla ortak mı çalışıyorsun?
Evet. Ben gidiyorum. Görüşürüz. <laughs> Hadi bay.
Gerçekten babamla ortak mı oldu?
Ama babanın haberi yok.
Ya üf ya! Ya ne karıştırıyor gene bu çocuk?